Merhabalar, bu videomda Türkiye ile Abhazya ülkesini savaştıracağım. İyi seyirler. İlk olarak Türkiye'nin müttefiklerine bakarsak Azerbaycan, Pakistan, Ukrayna ve Amerika yer alıyor. İlk öncelikle Amerika Kanada'dan bu topraklara izin istiyor ve Kanada izin veriyor. Abhazya'nın müttefiklerine bakarsak Rusya, Ermenistan, İran, İsrail ve Romanya olur. Abhazya ilk önce Azerbaycan'a odaklanır. Rusya ile takım olan Azerbaycan, özür dilerim. Rusya ile takım olan Abhazya, Azerbaycan'a saldırmak için Rusya'dan 95.000 asker, Abhazya'dan da 5.000 asker olacak şekilde Azerbaycan'a askerlerini götürürler. Azerbaycan savunma hareketini yaparak birazcık olsun topraklarını kaybetmez. Sonra Türkiye yardıma gelince Azerbaycan Türkiye'nin yardımıyla gördüğünüz bu toprakları ele geçirmeyi başarır. Müttefikinin saldırıldığını gören Ermenistan harekete geçip Azerbaycan'a saldırmaya başlar. Türkiye Azerbaycan'a çok büyük bir katkıda bulunur ve Ermenistan'ın sollarını almaya başlar. Bunun üzerine Pakistan'da yardım etmeye başlar. Ama Rusya onlara izin vermez ve eğer Ermenistan'a saldırırsanız size nükleer atarım der. Nükleer füzelerinin iki tanesini Türkiye'ye, bir tanesini Azerbaycan'a hazırlar. Atmadan önce Pakistan Rusya'ya eğer kardeşlerimin topraklarına bir gram radyasyon düşerse senin solun gelir, sana nükleer atarım dedi ve Rusya ben senden mi korkacağım deyip iki nükleer de Pakistan'a hazırladı. Rusya'nın Türkiye ve Azerbaycan'a attığı nükleer füzeleri düştü ve İran'a da Ermenistan'a da Türkiye'ye de Azerbaycan'a da gelmişti. Pakistan'a giden ise henüz üstünde patlamamıştı. Bundan 2 saat sonra Pakistan'a giden füze Pakistan'ın S-300'leri tarafından bombalandı.
İran kendi topraklarının bir kısmının radyasyonlanmasına sinirlenmişti. Bu yüzden Rusya'ya ne yaptın diyerek Rusya'yı kendisine düşman etti. Fakat Rusya eğer benimle savaşa girersen sana 20 milyar dolar veririm deyince İran Rusya ile dost oldu. İran ile Pakistan arasında savaşlar başladı. İran öncelikle 10.000 askerini Pakistan'ın sol üstlerine gönderdi. Pakistan ise 5.000 askerini buraya 5.000, buraya 5.000, buraya 6.000 askerini gönderdi. Pakistan üstte biraz zorluk çekse de altlardan hafif hafif ilerliyordu. 3 günlük süren savaştan sonra Pakistan İran'ı birazcık bölümünü almayı başardı. İran Pakistan'a durmasını istedi ama Pakistan hala saldırmaya devam ediyordu. İsrail ise Rusya'nın bulunduğu savaşta Rusya'yı destekleyeceğim diyerek savaşa katıldı. Romanya da Rusya'nın tarafında savaşa katıldı ve Ukrayna da Türkiye'nin tarafında savaşa katıldı. Birinci bölüm bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Türkiye Abhazya Savaşı'nın ikinci bölümüne gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmalısınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.